Eslem'in üstüne bakar mısın abisi? Alırsın.
Vay be.
Duydun mu anneciğim?
Gördüm.
Yavaşça çık kapıyı. Aleykümselam ablacığım, hoş geldin. Efendim Eslem ablası. Buyur ablası. Beğeni yapar mısın ablacığım? Üç noktadan beğeni yaparsanız çok sevineceğim. Hadi bakalım canlar. Ee, sanırsam bulaşık makinesini kapatayım, sesi geliyor sanırsam. Ne kadar kalmış, daha çok var. Geldim. Evet. Yalnız hoş geldin. Aleykümselam ablacığım. Ha Hatice. Anladım. <laughs> Hatice ablacığım. Jiso. Jiso diyeceğim sana. <laughs> Hatice başka yolu yok ablacığım. Arada hatırlat. Yanına yazının hatırlat ki aklında kalsın. Efendim Hatice. Hı hı. Evet arkadaşlar, yeni gelenler hadi bakalım üç noktadan beğeni yaparsanız çok sevineceğim. Sizleri çok seviyoruz. Sizler de bizleri seviyorsanız canlı yayınımıza buyurun diyoruz. Evet dostlar. Yalnız nasılsın ablam demiş. İyiyiz ablacığım ya. Ama yalnız sen, sen ya sen gencecik adam yalnız olamaz. Gencecik bayan mısın adam, erkek misin adam diyoruz ama pardon. Bayansın değil mi sen? Bayandın değil mi? Bayan mısın erkek misin ablacığım yalnız? Aferin sana, teşekkür ettim. Sen bir tanesin yalnız. Ha yalnız değilsin, biz varız, haberin olsun. Biz varız artık. Her zaman gelebilirsin. Sıkıntın olursa anlat, derdin olursa anlat. Yeter ki saygılı olalım, tamam mı gençler? Hı, bayansın. Tamam, sıkıntı yok. Güzelim. Anladım. Hatice bayan değil, kadın. Yok yok. Kadın derken olmaz. Hatice bizde kadın denmez. Bayan. Ee, ya da kız. Bayan mısın? İşte öyle denir. Evet, e, yalnız sağ ol ablam demiş. Tülay gelmiş. Tülay iyi yayınlar İslam demiş. Sağ ol e, Tülay'cığım, hoş geldin. E, nasılsın?
Ee, teşekkür ettim. Teşekkür ettim Tülay. Ee, bazen görüyorum, akışa geliyorum sana. Ee, yayınlarını, sessiz yayınlarında akışa uğruyorum. Gördüğüm zaman arkadaşım yani diğer arkadaşlardan fırsat buldukça gece yarısı görüyorum senin şey yayınını sessizde akış yapıyoruz. Benim çok şükür, sen nasılsın? İdare ediyoruz arkadaşım, ne yapalım? Evet arkadaşlar, hadi bakalım üç noktadan beğeni yapıyoruz, abone oluyoruz. Lütfen dostlar, destek destek bekliyorum sizlerden. Abone desteği bekliyorum. Rabia'cığım hoş geldin. İyiyim Rabia'm, sen nasılsın? Evet, yalnız kadın değilim bayanım demiş. Evet. Rabia abla çok enerjiksin. E ne yapalım uşağım, yedik içtik, artık enerjimiz var. Modumuz yerinde. Hadi bakalım şimdi sohbet edeceğiz sizlerle. Tülay görüyorum demiş. Yani çoğunlukla e, şey yapıyorum. Asla ben arkadaşlarıma e, son olayları biliyorsun değil mi Tülay'cığım? Hani benim adıma birileri gidip başka kanallarda küfürler edip başkalarının sayfalarına benim adıma yazmış arkadaşların. Bunları biliyorsunuz değil mi? Yani ben öyle bir insan olmadığımı da biliyorsunuz. Asla öyle bir şey olursa lütfen gelip benimle konuşun. Ben asla hiçbir arkadaşıma kötü bir söz yazmam. Hiçbir arkadaşıma asla öyle bir şey yapmam. O kişilikte bir insan değilim. Evet, Nail selam demiş. E, Efemir selam abla demiş. Hoş geldin ablasının bir tanesi. Üç noktadan beğeni yapar mısınız? Beğenimiz hiç yok şu anda. E, Nail sizde sizde e, çocuksuz, çoğulsuz bakalım demiş. Çocuksunuz bakalım. Çocuksunuz derken Nail, ha yok ses büyük demiş. <laughs> Yok, çocuk değilim ben. Yalnız evet abla demiş. Tülay biliyorum demiş. Hatice abla ilk gelen kişi bendim ya demiş. Yalnız ilk sen iki ben demiş. Rabia abla senin kendi adım Eslem'in değil, senin adın ne anlama geliyor demiş. Ee, Eslem'in adı Allah'a teslim olmak arkadaşlar. Allah'a teslim olmak, teslimiyet demek Eslem'in ismi. Lale abla e, yine geldim demiş. Cansın sen Lale'cim, bir tanesin. Beğeni yaptın mı ablasının bir tanesi? E, Nail sağ, sağ olasın Eslem, ben sadece yazıyorum ve kaçıyorum demiş. Ama kaçmak yok. Birazcık kalalım yani, destekleyelim arkadaşlar. üç noktadan beğeni istiyorum sizlerden. Hadi bakalım canlar. Bir tanesiniz diyorum. Sohbetimize gelin, sohbet edelim. Ee, dostça, kardeşçe sohbet edelim. Evet Tülay, ben yaptım ikinci beğeni demiş. Teşekkür ettim kanal arkadaşım, sağ ol Tülay. E, Efemir abla seni günlük vloglardan tanıyorum demiş. Benim çok sevdiğim, değer verdiğim bir arkadaşım günlük vloglar. Ee, çok sevdiğim bir arkadaşımdır.
Nail, he Eslem abla seni bir ablama benzettim demiş. Olsun. Hadi ben de senin bir ablan olurum. Ne fark eder ki? Aynı şey ablacığım. Bana da abone ol. üç noktadan beğeni yap sağ taraftan. Ben de senin bir ablanım. Ben de senin bir kardeşinim. Beklerim her zaman. Ee, Rabia abla oyun oynayak mı demiş. Oynayak güzelim. Beren abla ben geldim demiş. Berencim sağ ol. Allah razı olsun. üç noktadan beğeni yaparsan çok sevinirim. Evet Hatice abla, normalde kimse benim yorumlarımı okumaz da sen okuyorsun, çok teşekkür ederim demiş. Ben herkese değer veriyorum gençler. Küçüğünüze, büyüğünüze, hepinize değer verdiğim için okuyorum. Yoksa hiç önemsemem. Ya sevdiklerimi okurum, sizleri de es geçerim ama ben sizlere değer veriyorum gerçekten. Yetiştirebildiğim kadar, hani çok hızlı akış oldu mu bazen atlıyorum sizleri ama yetiştiremediğim için oku-, okuyamadığımdan. Ee, Nail sesin o birazcık demiş. Sesin ne o birazcık ve Azerbaycanlıyım demiş. Evet Nail, e, Azerbaycan'dan çok e, takipçim var benim. Çok sağ olsunlar, seviyorlar beni. Ben de onları seviyorum. Nazlı e, Bük demiş. Hatice'cim kalp göndermiş bana. Yalnız abla yapabilirsem ama yapabilirsem mavi yapar mısın demiş. Efemir Nazlı e, banlayın demiş. Çok dedi. E, olsun desin desin desin. Efem, Efemir ama saygılı olursak çok sevinirim ablacığım. Olsun lütfen. Arkadaşlar kötü söz kendine aittir diyoruz, tamam mı? Kötü söz kendine ait, kişiye aittir. Nail sesin ablama benzettim demiş. Evet e, Hatice abla sen neden hiç yüzünü göstermiyorsun? Nail yani birazcık o ablam demiş. Yaşın kaç demiş. Yaşımı söylemiyorum arkadaşlar. Yüzümü göstermiyorum. E, beş milyon hedefim var. beş milyondan göstereceğim arkadaşlar. Allah nasip ederse bir gün. Arzu Rahip abla akşamın hayır olsun nasılsın demiş. Nail yok göstermezsin yüzünü demiş. Yok, söz verdikse gösteririz arkadaşlar. Yüzümüzü beş milyonda göstereceğiz demişsek gösteririz. E, yalnız abla şey sen hangi takımlısın? Uşağım ben Karadenizliyim daha, Trabzonluyum daha, Trabzonsporluyum arkadaşlar. Yalnız kalbimin yarısında bir Galatasaray var yani. Galatasaray yarısı, bizim evdeki herkes Trabzonsporlu. E, ne olacak biz de işte bozmayalım takımı diye öyleyiz. Ama kalbimin yarısı bir Galatasaray var. Ee, ondan sonra uşağım biliyorsunuz e, ben Trabzonluyum ama Bursa'da yaşıyorum. Efe abla sabitler misin? Tabii ki sabitlerim paşam. Efe'cim abone oldun mu bana? üç noktadan beğeni yapıp abone oldun mu?
Naziz, Naziz, Naz abla üst, üstte günlük vloglar var. Bir oraya <laughs> ne? Bir oraya yazı gelirse okuyacağım. Günlük vloglar var. Bir oraya gidiyorum, bir buraya demiş. Yok yok Naz, orada kal, sorun yok. Oraya destek ver. Şu an burada var insan. Efemir evet demiş. Efemir bir tanesin sen. Hadi bakalım paşam. Evet arkadaşlar, e, Hatice'cim o kadar kalp yaparsan spam olursun. Sayfada YouTube seni gizler. Daha sonrasında yazı yazmak istesen de yazamazsın. Tamam mı ablam? Lütfen az kalp yapıyoruz. Tamam mı ablacığım? beşi altıyı geçmeyecek kalp sayısı. Geçerse bak YouTube senin yazını göstermiyor şu anda. Bir tek ben görüyorum ama panelde sen gizlendin şu anda. Evet Naziş tamam demiş. Evet arkadaşlar üç noktadan beğeni yapar mısınız? Hadi uşaklar sizleri bekliyorum. Haçan nereyesiniz diyorum. Laz kızının yayınına buyurun diyorum. Yoksa ne yaparız? Küseriz diyorum. Evet Leyla abla doğum günüm, iyi ki doğdun Leyla der misin? İyi ki doğdun Leyla'cığım, seni panelde sabitledim. Arkadaşlar herkes Leyla'nın doğum günü kutlar mı? Leyla'cığım nice yıllar olsun, yıllara giresin inşallah. Mutlu mesut yaşayasın inşallah. Rabbim seni hayırlı insan etsin inşallah diyoruz. Leyla'cığım beğeni yaptın mı tatlım? Evet herkes Leyla'nın doğum günü kutlar mı? Hadi bakalım, iyi ki doğdun Leyla'cığım. Emircan o gelmiş, ben geldim abla demiş. Emircan yakışıklı e, delikanlı evladım. Hoş geldin ablasının bir tanesi. Emircan karizmatik bir delikanlı, videolarını görseniz yakışıklı bir çocuk olacak büyüyünce. İnceledim, baktım profiline, videolarını izledim. Ee, bayağı hepsini izledim. Birkaç tanesi yine kapalı kalmış ama izledim yani. Efemir abla bir şey bir şey bir şey benim de doğum günüm demiş. Hmm, Leyla evet demiş. Emircan e, iyi ki doğdun Leyla demiş. Efe senin de mi doğum günün? O zaman birazcık da e, Leyla kalsın panelde. Sonrasında seni yapacağız, tamam mı? Panelde sabitleyeceğiz. Maya gelmiş, abla kalp yapar mısın demiş. Mayacığım üç noktadan beğeni yaptın mı tatlım? Beğeni yap, abone ol bakalım. Hadi bir beğeni butonuna bak, basarsan sağ taraftan ablacığım, e, telefonunun sağ üst köşesinden beğeni yapıyorsun, tamam mı? Abone de oluyorsun. Ben sana kalp yapacağım. Hadi aferin sana. Evet Maya yaptım abla demiş. Abone de oldun mu tatlım? Bu kalp sana gelsin. Bu kalp Maya'ya gelsin bakalım. Efemir ben mi abla demiş. Evet Efemir. E, Şimdi seni sabitleyeceğim ablacığım. Evet arkadaşlar hadi bakalım. Efe'nin de doğum günüymüş. Efemir'in de doğum günüymüş. Onu da kutlayalım. Efe'cim sen de iyi ki doğdun diyoruz. Nice yıllara diyoruz. Mutlu mesut yaşasın diyoruz. Tamam mı? Anladın mı Efe'cim? Ee, teşekkür Emircan demiş Efe. Ee, Emircan lütfen herkes e, Ef, Efe'yi e, beğeniye demiş. E, beğeniye mi? E, anlayamadım. Hatice Allah beni de abla beni de sabitle, her yayına geliyorum ya gideceğim bak demiş. Ama Hatice'cim ben seni sabitlerim ki onda bir şey yok da sen şimdi böyle gideceğim dersen küserim yani. Ben küserim sana ama böyle gideceğim yoksa sabitlemezsen gibi yapıyorsan inan küserim. Abla beni de sabitle artık, her e, yayına geliyorum demiş Emircan. Herkes beğeni beğeniye lütfen demiş. Herkes beğeni yapsın demiş Emircan. Hatice'cim e, Efemir birazcık daha panelde dursun, seni sabitleyeceğim. Bir beş dakika sabret, tamam mı tatlım? Hadi bakalım arkadaşlar, üç noktadan beğeni yapıyoruz, abone oluyoruz, destek veriyoruz, tamam mı arkadaşlar? Yeni gelenler üç noktadan beğeni. Maya abla yaptım demiş. Mayacığım tamam, teşekkür ettim, harikasın sen. Her yayında beklerim, tamam mı? Evet arkadaşlar, yayında beklerim sizleri. Gelin sohbet edelim, konuşalım. Bakalım neler yapıyorsunuz. Kimler hangi okula gidiyor? Abla iki like var saha demiş sana. Bana mı iki like attın? Başka YouTube kanalından mı gelip iki like attın ablacığım? Evet bakalım, hadi bakalım. Şimdi de Hatice'yi Hatice'yi sabitleyelim. Hatice neredesin Hatice? Burada mısın? Bir bulayım Hatice'yi. Hatice'yi e, panelde sabitledik. Evet Maya abla geleceğim artık demiş. Maya. Ee, tamam Mayacığım, her zaman beklerim. Arda abla en sevdiğin moderatörüm geldi demiş. Hmm, iddialısın. Yani en sevdiğim moderatörüm. Bakacağız Arda. Hadi bakalım, beğeni yaptın mı? En sevdiğimiz moderatör. Hadi bakalım. Damatlıktan aldım seni geriye. Bilmiyorum ki en sevdiğim moderatör olabilecek misin? Efemir abla yayında iki like var demiş. Hayır, yayında şu an sekiz like var. sekiz kişi var şu anda. Evet dostlar, yeni gelenler üç noktadan beğeni istiyorum sizlerden. Maya sen nereden katılıyorsun ablası? Efemir ee, okula gidiyor musun ablacığım?
Emircan herkes abone olup like atıp kalp bastı mı demiş. Hadi bakalım modlar biraz akış yapacaksınız ama yayın durduğu zaman şehir isimleri, işte kelime üreteceksiniz, işte kalem, defter, çatal, bıçak ne bulursanız yazacaksınız, saygılı şeyler. Bak şu anda yayında akış yok. Ee, en sevdiğim modlar kim olacak bakalım hadi. Efemir evet demiş. Kaçıncı sınıfa gidiyorsun Efemir? Ee, lise üç. Oo Efemir sen delikanlıymışsın. Helal sana. Aynen Emircan, aynen böyle ablacığım. Aferin sana. Akış, yayın akışı olmalı ki yayınımızda e, hem saat gelsin hem de daha bir öne çıksın yayınımız. Maya abla kalp yapar mısın? Mayacığım az önce yaptım ya sana. Bu kalp Maya'ya gelsin. Hadi bakalım bu kalp Maya'ya gelsin. Evet yaptık Maya'ya kalp. Hmm, evet arkadaşlar hadi bakalım. Evet neredesin şey Arda? Ardacığım sen de e, akış yapar mısın? Hadi bakalım. Hani en, en sevdiğim mod oluyorsun ya. Arda'mız yok. Arda gitti. Emircan adamsın. Hadi bakalım. Abla bana Arda deme ya, benim gerçek adım Ömür. Ömür aklımda kalırsa yapacağız. Aklımda kalırsa söyleyeceğiz. Maya teşekkür ederim abla kalp için demiş. Mayacığım ne demek? Emir, e, Efemir abla seni çok seviyorum demiş. Sağ ol, sağ ol ablacığım. Ben de seni seviyorum. Feride, Ferideciğim e, lütfen Ferideciğim ben sana kötü söz yazmadım. Söylemedim, değil mi? Ferideciğim e, saygılı selam verip sayfamıza gireceğiz. Ne diyeceğiz? Selamun aleyküm ablacığım diyeceğiz. Aleyküm selam diyeceğim ben de sana. Nereden geliyorsun diyeceğim Ferideciğim. Konuşacağız, sohbet edeceğiz. Değil mi? Kötü sözden ne gelir ki? Ne geçer elimize? Ee, kötü sözden hiçbir şey olmaz. Değil mi tatlım? Ne yapacakmışız Ferideciğim? Aynen dediğim gibi yapacağız. Emircan lütfen e, argo ve küfür etmeyin demiş. Emircan bravo sana. E, Efemir artık yayınlarına e, yetişebilirsem gelirim abla demiş. Yani ben aslında normalde dokuzda açıyorum e, Efemir. Yayınlarımı dokuzda açıyorum. Sonra gece on ikiye kadar, yani gece bire ikiye kadar devam ediyoruz. Cemile gelmiş, selamun aleyküm demiş. Aleyküm selam Cemile'cim. Nasılsın Cemilem? Beğeni yaptın mı ablacığım? Cemile'cim. Beren arkadaşlar kötü şeyler demiyoruz demiş. Emir Selam demiş Arda abla herkese. Ömür abla herkese desene bakalım beni herkes sev- seviyorlar mı? Ömür e, böyle şeyleri e, gözümüze batıra batıra demeyeceğiz. O zamanla oluşacak bir şeydir. Mesela sen efendiliğinle, saygılı oluşunla kendini insan edeceksin. Maya abla sabit ne olur seni çok seviyorum demiş. Mayacığım yapalım seni sabit bakalım. Hadi bakalım. Sabitledik seni. Evet Fahrettin gelmiş. Selam demiş. Aleyküm selam. Emircan, e, Efemir abla moderatör yapar mısın? Efemir e, daha ablacığım seni yeni tanıdım. Naziş e, olmayın saygılı olun yoksa engellis, engellenirsiniz demiş. Ablacığım zamanla güvenince vereceğim moderatörlük. Moderatörlük sayfamıza iyi bir şey değil, zarar veriyor. O yüzden herkese veremiyorum. Ee, anladın mı? Ee, genç kardeşim ama çok da mod almak isteyenler varsa, moderatörlük almak isteyenler varsa en çok ayın altısına kadar, gelecek ayın altısına kadar videomu izleyenlere moderatörlük vereceğim. Video izleyip yorum yapacaklar. Cemile iyiyim ablam, sen nasılsın? Beğeni yaptım demiş Arda abla. Sabitleme ne ve deyince ne oluyor demiş Ömür. Ablacığım hoşuna gidiyor insanların sabitli isimlerini görmek. Hoşuna gidiyor. Anladın? Evet dostlarım lütfen üç noktadan beğeni yapar mısınız? Destek yapar mısınız? Lütfen. Hadi bakalım destek olalım. Köstek değil. Ee, ondan sonra beni kızdırmayın. Geçelim Lazca konuşmaya. Haçan uşaklar neden yapmıyorsunuz beğeni derim. Emircan aferin Naziş abla bana aa, verir misin mod demiş. Mod ablacığım bizim için zararlı sayfamıza yani yararlı bir şey değil. Mod verdikçe sayfamızın şeysi düşüyor. Ee, bizim kanalımızın e, nasıl diyeyim e, kanalımıza zararlı bir şey aslında. Çünkü ne kadar çok mod olursa. Aslında hiç mod vermemek gerekiyor. Anladın mı? Ama yine de kıramıyoruz, veriyoruz. Çok insanda mod oldu. Benim çok var şu anda. Hatta kimlerden alayım modları diye düşünüyorum. O yüzden ablacığım kusura bakmayın. Tamam. Evet, Naziş üç noktadan beğeni yapmayı unutmayınız demiş. E, Fahrettin nasılsınız demiş. İyiyim Fatih Fahrettin sen nasılsın? İyisin inşallah. Evet arkadaşlar yeni gelenler üç noktadan beğeni ve abone istiyorum sizlerden. Destek istiyorum sizlerden. Yani desteğinizi esirgemeyin benden lütfen. Ee, arkadaşlarınıza söyleyin. Çıkın çıkın gelin. Destek atın. Yani evet desteklerseniz çok sevineceğim.
Emircan aa, benden mod almayı aklından geç, geçti değil mi demiş. Yok yok. Senden mod almak aklımdan geçmedi çünkü benim yani hoşuma giden bir mod tipi var sende Emircan. Ee, anladın mı? Böyle devam edersen hiç geçmedi. Hiç yüreğimin kenarından bile geçmedi seninle ilgili. Hatta hoşuma gitti senin yaptığın moderatörlük hoşuma gitti. Evet Cemile arkadaşlar benim de kanalıma abone olur musunuz demiş. Beren Fahrettin abi hoş geldin demiş. Evet dostlar yeni gelenler. Ee, Emircan teşekkür demiş. Yani Emircan öyle bir şey kalbimden geçirsem bile dürüstçe sana söylerdim ablacığım. Kesinlikle kalbimin köşesi, köşesinden şu Ramazan mübarek ayda kesinlikle geçirmedim. Senden mod alma gibi bir şey içimden anladın mı? O, o derecede dürüst bir insanım ben. Hatta benim kendi sayfamdaki kendi çocuğumun modunu almayı düşündüm. İlk o geçti aklımdan. Emre abinin modunu almayı düşündüm. <laughs> Ayşe e, merhaba ablacığım, hayırlı Ramazanlar dilerim demiş. Emircan sana soru e, soru en sevdiğin renk nedir? Mavi, e, a, kırmızı. A, mavi seviyorum. E, hayır, ben mavi seviyorum ablacığım. Evet Cemile benim modumu alabilirsin ablam demiş. Luna'nın e, pankek abla ya en yakın arkadaşımı buldum dedim. <clears throat> Saati benim beni hem de beni gıcık eden zorbalık yapan kız demiş. <clears throat> Niye sattı seni ablacığım? Ee, bir daha okuyayım bakayım abla ya en yakın arkadaşımı buldum dedim. Sattı beni hem de beni gıcık eden zorbalık yapan kız. Hayırlısı olsun ablacığım, hayırlısı olsun. Naze, görüşürüz abla ben yatacağım, hayırlı akşamlar demiş. Arda yumurta, melemen çiğ köfte, içli köfte, sigara böreği, çörekli börek, fasulye don. Ne yapıyorsun Arda? Yani sevilir evet Arda hepsi sevilir. Aynen. Luna'nın pankeki bilmem ya bilmiyorum demiş. Evet Emir, Emircan. Aferin sana ablacığım. Aferin sana. Bir mod, modun yapması gerekeni yapıyor. Şu anda benim sayfamda çoğu mod yap, yapmıyor aynı şeyi.
Fahrettin Beren ben çekirdek kola e, hem sen yedi yiyorum sen ne yiyip içiyorsun demiş. Luna Cemile'nin modunu bana verir misin? Günlük Beren uyudum uyandım mı demiş. <laughs> Selam demiş. Aleyküm selam. <laughs> Seni Allah iyi etsin değil mi? <laughs> Ay günlük. <laughs> İyi geceler Eslem demiş. <laughs> İyi geceler canım. <laughs> Ay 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 ay. <laughs> Hiç güleceğim yoktu. <laughs> Bir de diyor ki uyuyacağım. Ya çocuk bunlar ya, takılma sen o kadar. Ee, olsun çocuk bunlar. <laughs> Ya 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 yok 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 yok. Deme benim kızım için deme öyle hadi. Tamam lütfen. Ablası bir daha demeyecek. <laughs> Ee, yok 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 yok. Benim kızım için deme yalancı. Bir daha demeyecek asla. Dürüst olacaklar. Evet günlük kulaklar abla uyudum uyandım geldim demiş. Günlük kaçtım bay demiş. Emir Emir günlük kulaklar abla hoş geldin. Yok yok şaka demiş. <laughs> Sen kapatıyor musun? Ne yapıyorsun? Günlük sen kapatıyor mu? Beren günlük vloglar abla ben mi yalancıyım demiş. Cemile abla benim modumu al- alacaksın. Cemileciğim bir daha mod vermem yani ona göre bak şimdi şey yapma bırak modunu öyle dursun. Tamam mı? E X iki dört kişi var demiş. Evet yayını uçuracağım arkadaşlar. Yayını uçuracağım haberiniz olsun. Yayını uçuracağım. Ee, yeni yayına geleceksiniz dostlar. Anlaştık mı? Hadi bakalım. Ablacığım E X iki lütfen beğeni yapar mısın üç noktadan? Hadi bakalım ablam. Ben yayınımı aslında keşfet yazmamışım. Niye? Arkadaşlar ben yayınıma keşfet yazmamışım. Keşfet yazayım öyle açalım. Evet, e, onuncu like demişsin. Harikasın ablacığım.
Haydi bakalım. Evet, sizleri yeni yayına uçuracağım. Ee, Cemile abone olun lütfen demiş. Evet, sizleri yeni yayına uçuracağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yayınımdakiler yeni